Bunun üzerine beni bir çeşit sürgün olarak 5 Şubat 1905'te Şam'daki 30. Süvari Alayı'na staj yapmaya gönderdiler. Suriye'deki kita hayatam daha sonraki siyasal yaşantam için değerli gizlemlerle geçti. Devlet yönetiminin kötülügümü, ordunun yetiştirilmesindeki eksikligi, halkın kötü yönetim yüzünden çektigi zorluklan ve sikintilanı burada yakından giedim. Fırsat buldukça Suriye'nin her tarafini dolaştım. Havran ve Künsaytara'da dürzilerle çıkan anlaşmazların bastırılmasında bulundum. 30. Süvari Alay Komutan Litfi Bey isimli bir zatti. Komutanla Dürzi ayaklanması sırasında ahbap olmuştum. Şam'dan 1906 Ekim'inin bir gecesi alay komutanı Lütfi, Kurvukim Mey Yüzbaşı Müfit ve Doktor Mahmut ile beraber Tiçkar Mustafa adıyla anilan birisinin evinde toplanarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduk. Cemiyetin Suriye ve yöresinde örgütlenme görevini ben üstlendim. Çeşitli askeri birliklerde staj yapmak bahanesiyle Beyrut, Yafa ve Kudüs'e giderek bu örgütlenmeyi sağladım. Ama Suriye'deki çalışmalar istenilen düzeye ulaşamadı. Makedonya'da daha çabuk başarılabileceğini düşündüğümden oraya gitme çareleri aramaya başladım. O sırada bir yanlışlık sonucu olduğundan kuşku olmayan bir izin kağıdı elimize geçti. Buna yanlışlık denebilir. Fakat bu yanlışlık şurada burada çalışan komite çalışmaları sonucu meydana gelmişti. Bu izin dina göre İzmir'e gidebilecektim. İşin içinde bir yanlışlık olduğunun ortaya çıkacağını umuyordum. Fakat o sırada Selanik'te topçu müfettişi bulunan Şükrü Paşa'nın çok yurtsever bir kişi olduğunu söylüyorlar. Kendisine bir mektup yazdım. Kendimi ve amacımı çok açıkça anlattım. Bu amacımın çabuk gerçekleşmesi için Makedonya'ya gitmem gerekiyordu. Yardım etmesini rica ettim. Doğrudan doğruya cevap vermedi. Fakat ne yoldan olursa olsun Selanik'e gidersem, yardımcı olacağını bir aracı ile bildirdi. İzin kağıdını cebime koydum. Makedonya'ya gitmek için yola çıktım. 180. Ancak işin meydana çıkabileceğini düşünerek izimi belli etmemek için ilk önce Mısır'a, sonra Yunanistan'a gittim. Şayet bir haber alırlarsa oralardan geçerken Yafa'dan bildireceklerdi. Hiçbir şey yazmadılar. Gizlice Selanik'e girdim. Beni Kurmay Yüzbaşı Tevfik Bey karşılamıştı. Gümrükten ve sorgulamadan Merkez Komutan Yardımcısı Yüzbaşı Cemil Bey yardımıyla geçebilmiştim. Vans eve annemin elini öpmüş gittim. Gelişimden annem kuşku duymuş, üzülmüştü. Ben de kuşkuluydum. Onun için birkaç gün sokağa çekemadım.
Daha sonra Suriye'den mektup yazarak yardım istedigim Şükrü Paşa'yı gülemeye gittim. Fakat Paşa hiçbir şey yapamayacağını bildirerek bende düşkirilk yaram bunun üzerine Selanik'te kalma süremi uzatmak için yollar aramaya başladım. Nihayet Ordu Saglik İşleri Başkanı İskender Paşa'nın yardımıyla 4 aylık rapor alarak Selanik'te çalışmak için süre kazanmış oldum. Selanik'te şair Ömer Naci, Hüsrev Sami ve diğer arkadaşlarıma Bursals Hakkı Baha Bey'in evinde toplayarak onlara şöyle dedim: Bu gece sizleri burada toplamaktaki maksadım şudur, memleketin yaşadığı himanlan size söylemeye lüzum görmüyorum. Buna cümleniz müdriksiniz. Bu bahtsiz memlekete karşı mühim vazifelerimiz vardır. Onu kurtarmak yegane hedefimizdir. Bugün Makedonya'yı, bütün Rumeli Kitasan vatan camiasından ayırmak istiyorlar. Memlekete ecnebi nüfuz ve hakimiyeti kismen ve filen girmiştir. Padişah, zevk ve saltanatına düşkün, her kötülüğü yapabilecek bir şahsiyettir. Millet zulüm ve baskı altında mahvoluyor. Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve çöküş vardır. Her ilerlemenin ve kuruluşun anası hürriyettir. Tarih bugün biz evlatlarına bazı büyük vazifele yüklüyor. Ben Suriye'de bir cemiyet kurdum. Zulüm ve baskı ile mücadeleye başladık. Buraya da bu cemiyetin esasını kurmaya geldim. Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı canlandırmak zaruridir. Sizden fedakarlık bekliyorum. Kahredici bir baskıya karşı ancak ihtilal ile cevap vermek ve köhneleşmiş olan çürük idareyi yıkmak, milleti hakim kilmak, kısaca vatanı kurtarmak için sizi vazifeye davet ediyorum. Arkadaşların tasdiki üzerine yeniden söz alarak, gerçi bundan evvel birçok teşebbüsler yapılmıştır. Fakat onlar muvaffak olamadılar. Çünkü teşkilatsız işe başladılar. Kuracağımız teşkilat ile bir gün mutlaka ne yapıp yapıp muvaffak olacağız. Vatanı, milleti kurtaracağız, dedim. Sonra ortaya bir tabanca koyup hepimiz ellerimizi üzerine koyarak ölünceye kadar bu mukaddes dava uğruna çalışacağımıza ent içtik. Böylece Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini Selanik'te kurmuş oldum. Bu sırada İstanbul elde ettiği bazı bilgilere dayanarak bir yandan Yafa'da beni ararken bir yandan da Selanik'te tutuklanmam için emir vermişti. Tutuklanma emrini bana gösteren Merkez Komutan Yardımcısı arkadaşım Yüzbaşı Cemil Bey, bu emri bir iki gün oyalayabileceğini bildirince Yafa'ya dönmekten başka çare kalmadığını gördüm. İki gün oyalayabileceğini bildirince Yafa'ya dönmekten başka çare kalmadığını gördüm. Yafa komutanı Ahmet Bey benim nerede olduğum sorusuna Mısır hududunda kitalarda inceleme yaptığımı bildirmişti. Gerçekten o sıralarda Akabe sorunu çıkmıştı. Hududun durumu da önemliydi. Yafa'da hiç durmadan yanıma aldığım küçük bir kuvvetle söz konusu konuyu incelemek üzere hududa gittim.
Bir süre sonra topçu stajı yapmak üzere Şam'a gönderildim. Staj sonunda kolağası, kıdemli yüzbaşı, rütbesine yükselerek 20 Haziran 1907'de Şam'daki Ordu Kurmay Heyeti'ne atandım. Bir süre bu görevde kaldıktan sonra, aynı yılın Eylül ayında Makedonya'daki 3. Ordu'ya atandım. Selanik'te kalmam uygun bulunduğundan orada bırakıldım. Selanik'te kurduğumuz Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin İttihat ve Terakki içinde eridiğini gördüm. Bir yandan Ordu Kurmay Heyeti'nde çalışırken öbür yandan da İttihat ve Terakki Cemiyeti içinde çalışmaya başladım. Bu sırada Selanik, Üsküp Demiryolları Müfettişliği görevi de verilmişti. Bu görev bana o yörede bulunan örgütlerle iş görme olanağı sağladı. İttihat ve Terakki içinde çalışıyor, sık sık arkadaşlarla buluşuyorduk. Bir gece bizim evde arkadaşlarımla bir toplantı yaptık. Annem haberdar olup kapıdan bir süre bizi dinlemiş, odama yanıma geldi ve sordu, çocuğum bir şeyi anlamak istiyorum. Sen ve senin arkadaşların 7 evliya gücündeki padişaha isyan mı ediyorsunuz? Evet anne, senin 7 evliya gücünde zannettiğin adam hiçbir güce sahip değildir. Biz burada toplanan insanlar, ulusu bu acımasızlardan kurtarmak istiyoruz. Senin aklın buna ermeyebilir, yahut evladın olduğumu unutarak, gider evliyalara kavuşursun, sözleriyle annemin sorusunu cevapladım. O vakit annem dedi ki, evladım siz toysunuz. Madem ki böyle işlerle yumuşak geraşıyorsunuz, beni haberdar et ve gizli şeylerin varsa bana ver. Çok dikkat etmelisiniz, başarı zordur, mahallesi volmayı dahi tabii kabul etmek gerekir. Ne yapayım tek erkek evladımsın, senin mahvolmanı düşünmek bile istemiyorum, bu çok gücüme gidiyor. Anne bu işler almış yürümüştür. Ben namuslu bir adam olarak bu işlerin içinde bulunmak zorunluluğundayım. Beni bundan yasaklar mısın? Hayır evladım. Bir gün bu işler olduktan sonra, seni namus ve haysiyet sahibi olanlarla görmezsem, işte o zaman mutsuz olurum. Ben senin kadar okumadım, senin kadar bilmem, seni de anladığın gördüğün şeyleri yapmaktan yasaklamaya da kalkışmam. Yalnız dikkat et, esas, başarılı olmaktır. Başarılı olmaya çalışınız. Bir süre sonra 23 Temmuz 1908'de meşrutiyet ilan edilmişti. Ben bu devrim ile birlikte yurtta büyük ve köklü bir değişiklik yapılmasının gerektiğine inanıyordum. Fakat benim görüş ve düşüncelerim İttihat ve Terakki Cemiyeti ileri gelenlerine uymuyordu. Meşrutiyetten sonra herkes meydana çıktı. O zamana kadar saf ve nezih çalışılıyordu. Ben herkesi öyle biliyordum. Kişisel gösterileri çirkin buldum. Bazı arkadaşların tutumlarını eleştirmeyi uygun bulup eleştirmekten çekinmedim. Bu fenalıkları yok etmek için ilk düşündüğüm tedbir ordunun siyasetten çekilme düşüncesiydi. Bunu öteki arkadaşlar doğru bulmuyorlardı. Bunun üzerine siyasetle ilgimi keserek bütün varlığım ile askerin eğitimi için uğraşmaya başladım.
Meşrutiyetin ilanından pek az sonra meşrutiyetin ilanına karşı gösterilen tepki ve ayaklanmayı bastırmak üzere Trablusgarp'a gönderiliyordum.